Yapılan çağrıyı aslında biz bu denklemden doğru okuyoruz. Egemenlerin denklemlerini zorlayan, bunu bozan, ben buradayım diyen, beni bir güç olarak hesaba katacaksın diyen bir çağrının kendisi aslında. Yani faşist rejim devletleşirken bir anda demokratik bir sürece doğru evrilmedi. Karşısındaki örgütlü halkın mücadelesi ve birikimi, aynı zamanda kurmuş olduğu ittifaklar süreci bunu ona mecbur bıraktı. Orta Doğu'da tam da gelişen süreci buradan doğru görüyoruz. Kürt halkının onlarca yıldır sürdürmüş olduğu onurlu mücadele egemenleri masaya oturmaya mecbur bıraktı. Ve bunun sadece Türkiye'deki Kürt halkı açısından değil, Türkiye'deki tüm emekçi sınıfları açısından da ve aynı zamanda Orta Doğu'daki halklar açısından da, Dürziler, Aleviler, Hristiyanlar açısından da önemli demokratik hak kazanımlarını kazanabilecek bir imkan ve aynı zamanda garanti olarak da görüyoruz. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz süreç, Nevroz'a giderkenki sürecimiz tam da bu denklemden doğru şekilleniyor. 2025 Nevroz'u içinde bulunduğumuz bu yeni dönemin imkanlarını, olasılıklarını açığa çıkartmaya çalışan ve bu görevi aslında, bu görevleri, yeni görevleri, yani sürecin bize getirmiş olduğu yeni görevleri üstlenen, sorumluluğu alan ve bunun ilanını yapan bir süreç olarak da değerlendiriyoruz. 2025 Nevroz'u insanca ve onurlu bir yaşam için, demokratik, halkçı, başı dik, teslim olmayan bir barış için çok güçlü imkanlar barındırıyor. Bunun ilanını hep birlikte yapalım. Türkiye emekçi sınıfları ve Kürt halkıyla birlikte meydanları Newroz alanında dolduralım. Ateşimizi özgürlük için, adalet için ve barış için hep birlikte yakalım.
Kürt meselesi çok büyük bir mesele, yüzyıllara yayılmış bir mesele, çok büyük bir coğrafyaya yayılmış bir mesele. Hepimizin çok acılar çektiği bir mesele. Bu konuda bir çözüm olabilmesi için, bir ufuk görebilmemiz için bir adım atılmış oldu Öcalan'ın çağrısıyla. Şimdi bunu bütün Türkiye halkları değerlendirmeye çalışacak, işçi sınıfı değerlendirmeye çalışacak. Eğer bir demokrasi ortamı yaratabilirsek, metinde geçtiği gibi hukuki bir ortam yaratabilirsek, demokratik bir ortam yaratabilirsek iyi bir mücadele verebiliriz diye düşünüyorum. O açıdan gündemimiz çok yüklü. Yani Newroz gündemimiz sadece baharın gelmesi, karların erimesi değil, bunun yanı sıra büyük umutlarla yüklü diye düşünüyorum. Eğer mücadele edersek, bunun gereğini yaparsak, bir barış dili yaratabilirsek, bir demokrasi dili yaratabilirsek, bir mücadele dili yaratabilirsek, bu hem Kürt halkı açısından, hem Türk halkı açısından, hem bütün halklar açısından, aynı zamanda işçi sınıfı açısından Çok büyük, çok aydınlık bir yol olur diye düşünüyorum. Sonuçta bir dönüm noktasına geldik. Çok kritik bir aşamadayız. Bu açıdan Newroz'a da çok güçlü çıkmalıyız diye düşünüyorum. Hem Newroz'a güçlü çıkmalıyız. Burada yani barış konusunu nasıl işleyeceğimizi ortaya koymalıyız. Demokrasi konusunu nasıl işleyeceğimizi ortaya koymalıyız. Siyasetimizi ortaya koymalıyız. Ve burada artık daha önceki zamanlara oranla daha etkili olmalıyız. Daha belli bir yönteme oturmuş bir şekilde derdimizi anlatıyor olmalıyız. Bütün Türkiye toplumunu anlatmalıyız. Bize çok karşı olanları biraz tarafsız hale getirmeliyiz. Biraz bize dikkatini vermiş olanları ikna ediyor olmalıyız. Ve hakikaten bir barış iklimini bütün Türkiye toplumuna yaymalıyız diye düşünüyorum. O nedenle büyük bir enerjiyle sahneye çıkalım. Demin de dediğim gibi Demirci Kawa'nın kendi işini yapmak için nasıl yani ateşi körüklediğini hatırlayalım. Biz de mücadeleyi körükleyelim.